Evet, Ecrin bize anlatır mısın bunun ne olduğunu?
Bu mu?
Evet.
Bu bir tane resim ama nasıl bir resim? Onu anlatacağım.
Evet.
<coughs> Şimdi bu gördüğünüz gibi şurada bir çizgi var.
Helal. Evet.
Ve bu çizgi bir toprağın içi.
Evet.
O toprağın içindeki böyle bir tümsek var. O da karıncaların yuvası.
Vay, evet.
Girişi.
Tamam.
Sonra bu da çatı gibi bir balkon.
Bölüm. Tamam.
Merdivenler şöyle.
Evet.
Şuradan da çıkılıyor merdiven.
Tamam. Karıncalar çıkıyor.
Şurada erkek deposu, erkek şeyi var.
Karıncalar.
Erkek karıncaların girdiği bir tane boru var.
Evet.
Şurada da kız karıncaların girdiği bir tane boru var. Burada da böyle rafting yapmak için özel bir şey var.
Hmm. Tamam.
Şimdi bu bir oda ve bu odaya girmek isteyen herkes uyuyabilir.
Tamam. Tamam.
Bu havuz, karıncaların havuzu, şezlonglar, masa ve bir tane şemsiye.
Tamam.
Bu da müzik koridoru.
Vay.
Bu labirent gibi bir tane oda yine. Bu da labirent odası.
Tamam. Oyun odası yapmadın herhalde.
Oyun odası yapmadım.
Tamam. Ha, erkek kız deposu burası.
Evet, erkek kız deposu burası. Sonra bu bu mu?
Şunu anlayamadım. Şu ne?
İksir, iksir odası.
He he anladım.
Bu da şey, bahçe.
Aa, çok güzel.
Bahçe.
Çok güzel.
Bu da dil odası.
Dil odası.
Evet. Burada e,
Burada yabancı dil mi öğreniyorlar karıncalar?
ay evet de şey, burada bir tane raflık var. O raflıkta bir türlü kitaplar var.
Hmm.
Oradan dil öğreniyorlar. Buraya gel gelince buraya giren herkes matematik yapmak zorunda.
Evet. Evet. Matematik.
Evet.
Vay.
Bu da yazı etütü.
Burası? Burası?
Yazı etütü.
Yazı etüdü.
Evet.
Şu güneş herhalde.
Evet, güneş.
Home sweet home diyor.
Evet, evim evim güzel evim.
Evim evim canım. <laughs> Bunları anlayamadım Ecrin ya. Şunlar ne?
Şunlar mı? Onlar da labirentin birkaç parçaları işte.
Kademesi. Anladım. Çok güzel.
Anladığınız gibi.
Hoşça kal.